Don Kişot Roman Özeti Cervantes. Don Kişot, İspanya'nın Mancha bölgesindeki küçük bir köyde yaşamaktadır. Sürekli şövalyelik hikayeleri okuduğu için zamanla gerçek dünyayı bu masallardaki gibi görmeye başlar. Ona göre artık eski şövalyelik günleri geri dönmelidir. Bir gün aklını yitirerek kendini son şövalye ilan eder. Evinde bulduğu paslı zırhları kuşanır, yıllardır bakımsız kalan zayıf atına biner ve mazlumları korumak için yola çıkar. Kendisini kahramanlık yolunda tamamlamak için bir de sevgili seçmesi gerektiğine inanır. Yolda rastladığı sıradan bir köylü kızını gözünde asil ve güzel bir hanımefendiye dönüştürür ve ona Dulcinea adını verir. Artık tek amacı resmi şövalyelik unvanına ulaşmaktır. Bir hana vardığında burayı kale sanır ve sahibini bir lord gibi görerek kendisini şövalye ilan etmesini ister. Han sahibi onun zararsız bir hayalperest olduğunu anlayarak oyuna katılır. Don Kişot da şövalye olduğuna inanarak köyüne döner. Yolda Sancho Panza ile tanışır ve ona büyük vaatlerde bulunarak hizmetini alır. Daha sonra tüccarlarla karşılaşır ve onları Dulcinea'nın eşsiz güzelliğine inandırmaya çalışır. Ancak tüccarlar Don Kişot'u alt eder. Don Kişot yoluna devam ederken yel değirmenlerini dev zannedip onlarla savaşmaya kalkar ve yaralanır. Sancho'nun açıklamalarını dinlemez. Her şeyi büyücülerin oyunu olarak görür. Ardından koyun sürülerini savaşan ordular sanır ve araya girmeye çalışır. Bu sefer de çobanlardan dayak yer. Bir başka macerada şarap tulumlarını canavarlara benzetip saldırır. Her defasında gerçeklerle yüzleşmek yerine büyücüler tarafından aldatıldığını söyler. Onun bu haline üzülen köyün rahibi ve berberi Don Kişot'u kafese koyarak eve götürüp iyileştirmeye çalışır. Bir süre sonra Don Kişot yine Sancho ile maceralara atılır. Dulcinea'yı bulmak ister. Fakat Sancho onu kandırarak sıradan bir köylü kadınını Dulcinea olarak tanıtır. Uzun yolculukların ardından bir dük ve düşesin evine gelirler. Ev sahipleri Don Kişot'un hayallerini bilerek onunla oyunlar oynar ve şövalye gibi davranırlar. Sancho'ya ise sahte bir ada valiliği verirler. Sancho köylüler arasında kısa süreliğine yönetici olur ama 12 gün sonra görevden vazgeçer.
Sonunda Don Kişot, Sanson Carrasco ile düelloya çıkar. Anlaşmaya göre kazanan diğerinin geleceğine karar verecektir. Sanson galip gelir ve Don Kişot'a silahlarını bırakıp köyüne dönmesini emreder. Don Kişot hayal dünyasından vazgeçerek köyüne döner. Fakat kısa süre sonra hastalanır. Aklı başına gelir ve yeniden Alonso Quijano olur. Bu kez Sancho'nun kandırmasına izin vermez. Tüm hayallerini geride bırakır. Mallarını yoksullara miras eder ve hayata gözlerini yumar. Bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Bir sonraki içeriğimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.